Öncelikle merhaba. Bugün mağazamızdaki elektrik saatlerinde okuyacağımız değerleri nasıl okuyacağımızı tarif edeceğim. Bu değerleri okumamızdaki neden mağazamızın günlük, haftalık ve aylık tüketimini görmek. Ayrıca kompansasyon panosundaki değerleri takip edip ceza oranına yaklaşıp yaklaşmadığını görmek. Burada toplamda 6 tane değer okuyacağız. Bu değerlerdeki dikkat edeceğimiz şey noktalamadan sonraki değerleri de yazmamız. İlk okuyacağımız değer T toplam değeri. Şuradaki mavi tuşa bastığımız zaman saatimiz ilerlemekte. Bastığımız zaman ilk önce T değeri gelecek. T değeri 180 değeri. T1 değeri 181 değeri. T2 değeri 182 değeri. T3 değeri 183 değeri. Daha sonra geçeceğiz ve 580 RI değeri, 880 RC değeri. Bu değerleri okuduğumuz zaman dediğim gibi elektrik sayacımızdaki anlık ve haftalık, aylık tüketimi göreceğiz. Ayrıca kompansasyondaki ceza oranını takip etmemiz kolaylaşacak. Burada en çok dikkat edeceğimiz nokta rakamların arasındaki noktalama işaretinden sonraki değerleri de yazmamız. Çünkü tek tek attığı için o değerler bizim için önemli. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece herhangi bir yanlış olmayacaktır.